Cümleten selamünaleyküm.
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, Türkiye Diyanet Vakfı İşbirliği'nde Hatay Kırıkhan, Gaziantep İslahiye ve Adıyaman merkezde kısa süre içerisinde kurduğu mobil konteyner mutfak ile sıcak yemek dağıtıyor.
Malatya'dan selamlar. Evet, hayır sahiplerinin verdiği hayırları Malatya'da insanların sahipleri olarak verdiği rahmet olsun
üç deprem bölgesinde günlük binlerce kişiye sıcak yemek verdiklerini belirten DİTİB Genel Başkanı Doktor Muharrem Kuzey şunları söyledi. İnsani yardım çalışmalarına desteğimizi sürdürüyoruz. Bölgede depremzede kardeşlerimize ve gönüllü görevliler olmak üzere binlerce kişinin günlük sıcak yemek ihtiyacını karşılıyoruz.
Cümleten selamünaleyküm. Malatya'dan selamlar. Evet, hayır sahiplerinin verdiği hayırları Malatya'da insanların sahipleri olarak verdiği rahmet olsun.
DİTİB olarak nerede bir gözyaşı ve ihtiyaç var ise oraya gitmeye çalışıyoruz. Ayrıca Ramazan ayında da on üç bölgede sıcak yemek ikramımızı devam ettireceğiz. Cenab-ı Hak böyle bir afeti bir daha göstermesin. Çalışmalar kapsamında DİTİB ailesi olarak depremden etkilenen bölgelere jeneratör, tuvalet kabini, portatif yatak, cenaze torbası, uyku tulumu, battaniye ve kampetten oluşan yardımları ulaştırdık.
Cümleten selamünaleyküm.
Yaraları bir nebze olsun sarabilmek için nakdi yardımın yanı sıra şimdi de evleri yıkılan veya ağır hasarlı olması sebebiyle evlerine giremeyen ailelerin ve soğuk kış şartlarında özellikle çocukların konaklayabilmesi için konteyner kent kampanyasını başlattık.
Malatya'dan selamlar. Evet, hayır sahiplerinin verdiği hayırları Malatya'da insanların sahipleri olarak verdiği rahmet olsun.
Binlerce aileye sıcak yuva olacağız. Bu manada Türkiye Diyanet Vakfı'na bu imkanı bize sağladıkları için çok teşekkür ederiz.